Kanalıma hoş geldiniz. Beklediğiniz pufi yeleği birlikte örüyoruz. Ben puffyfine kullandım. Yani küçük ilmekli olandan. Öncelikle ilmeklerimi saymaya başlıyorum. Ben kırk dört ilmekle başlayacağım. Siz yaş grubuna göre artırıp azaltabilirsiniz. İlmekleri saymadan önce ilk ilmeğimi bu şekilde açıyorum ve kırk dört tane ilmeği saymaya başlıyorum. bir, iki, üç. Evet, kırk dört ilmeğimi saydım ve gördüğünüz gibi ilmekleri birbirinin içinden geçirerek zincir şekline veriyorum. Yani kırk dört tane bu şekilde zincirimiz olacak. İç içe geçiriyorum gördüğünüz gibi. Sıra sonuna kadar bu şekilde ilerliyorum. Gördüğünüz gibi kırk dört tane tepem oluştu. Ve bu oluşturduğum zincirlerin her birinden birer tane ilmek çıkarıp sıra sonuna kadar ilerliyorum. Şekilde gösterdiğim gibi her bir zincirin tepesinden birer tane ilmek çıkarıyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde ilerliyorum. İlmek geçirme işlemim bittiğinde tam kırk dört tane ilmeğim olmuş olacak. Sıra sonuna geldim. Gördüğünüz gibi ilmeklerim hazır. Şimdi ilk iki ilmeğimi düz örgü örüyorum. Şekilde gösterdiğim gibi. Sonra geriye kalan ilmekleri dörderli gruplara ayırıyorum. Dörderli gruplar şeklinde şimdi şekilde gösterdiğim gibi çaprazlayacağız. Yani önce soldakini sağdakinin üzerine atıyorum ve yumağımdan gelen ilmeği içinden geçiriyorum. Şimdi diğer ikili ilmeğimi tam tersi olacak şekilde, yani bu kez sağdakini soldakinin üzerine atıyorum ve yumağımdan gelen ipi içinden geçiriyorum. İlk dörtlüyü bu şekilde örmüş oldum. Gördüğünüz gibi. Sonra tekrar sıradaki ilmeklerimi yine dörderli gruplara ayırıyorum. Soldakini sağdakinin üzerine atıyorum ve bu şekilde kapatıyorum.
Diğer ikili ilmeğimde de sağdakini soldakinin üzerine atıp örüyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde ilerleyeceğim. Tekrar diğer dörtlü grubumda yine aynı işlemi yapıyorum. Soldakini sağdakinin üzerine atıyorum ve örüyorum. Diğer ikili ilmeğimi sağdakini soldakinin üzerine atıyorum. Sıra sonuna kadar böyle devam edeceğim. İlk ikilimde soldakini sağdakinin üzerine, son ikilidekinde sağdakini soldakinin üzerine şeklinde örüyorum. Sıra sonuna kadar ilerliyorum. Sıra sonuna geldiğimde son iki ilmeğimi başta olduğu gibi düz örüyorum. Ve bu şekilde motifimin ilk sırasını koymuş oldum. Çaprazlama işlemi bittikten sonra bu sırayı sıra sonuna kadar düz şekilde örüyorum. Yani ilmeklerimi bu şekilde geçiriyorum. Ve sıra sonuna kadar bu şekilde ilerleyeceğim. Düz örgüm bitti ve bir sonraki sıradayım. Yine ilk iki ilmeğimi düz alıyorum. Sıradaki gelen dörtlü dörtlü ayırmıştık ilmekleri. Ve şimdi tam tersini yapacağız. Yani önce açmıştık, şimdi kapayacağız. Yani ilk ikilimi sağdakini soldakinin üzerine atarak ilerliyorum. Sonraki ikilimde ise soldakini sağdakinin üzerine atıyorum. Bu şekilde. Yani ilk sırada yaptığımın tersini yapıyorum ki şöyle kapalı bir kutu şeklini alsın gördüğünüz gibi. Tekrar yapıyorum. Sırada gelen iki ilmeğimi öncelikle sağdakini soldakinin üzerine atıyorum. Sonraki ikilimde ise soldakini sağdakinin üzerine atıyorum.
Ve gördüğünüz gibi yavaş yavaş motifimiz oluşmaya başladı. Kutu kutu olması lazım. Sıra sonuna kadar böyle ilerliyorum. Tekrar bir kez daha göstereyim. İlk ikilimi sağdakini soldakinin üzerine atıyorum. Sonraki ikilimi ise soldakini sağdakinin üzerine atıp örmeye devam ediyorum. Bu şekilde sonda iki ilmeğim kalana kadar devam ediyorum. Gördüğünüz gibi kutu kutular oluştu. Gördüğünüz gibi yavaş yavaş modelimiz oluşmaya başladı. Son iki ilmeği düz almıştım. Şimdi tekrar bu sırada hiçbir işlem yapmadan sıra sonuna kadar düz örgüyle devam ediyorum. Evet, sıra sonuna geldim. Tekrar aynı işlemi yapıyorum. İlk iki ilmeğimi düz alacağım. Sonraki ilmeklerimi dörtlü dörtlü gruplandırıp devam ediyorum. İki, ilk iki ilmeğimi düz aldım. Şimdi soldaki ilmeği sağdakinin üzerine koyup kapatıyorum. Yani örüyorum. Sonraki ikili ilmeğimde ise sağdakini soldakinin üzerine koyup kapatıyorum. Bu şekilde ilerleyeceğim. Gördüğünüz gibi yeni çiftimiz de oluşmaya başladı. Tekrar soldakini sağdakinin üzerine koyuyorum. Bir sonraki ikili ilmeğimde ise sağdakini soldakinin üzerine koyuyorum. Ve sıra sonuna kadar bu şekilde ilerleyeceğim.
Sıra sonuna geldim ve burada giderken düz örmeye devam ediyorum. Hiçbir işlem yapmadan soldan sağa doğru düz örüyorum. Şimdi sıra sonuna geldim. İlk iki ilmeğimi düz aldım ve sıradaki ikili ilmeğimi soldaki sağdakinin üzerine kalacak şekilde örüyorum. Bir sonraki de sağdaki soldaki üzerinde kalacak şekilde örüyorum. Yani motifim bu şekilde ilerleyecek. Sağdan sola doğru giderken modeli koyuyorum. Soldan sağa doğru gelirken düz örüyorum. İstediğim uzunluğa kadar. Yani şimdi şuradan tuttum ve sayıyorum. Yani bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört tane örülü, on beşlerde ilmek olacak. Benim için bu uzunluk yeterli oluyor. Şimdi sağdan ve soldan omuz ve kol ayrıntılarını yapacağız. Şimdi kırk dört ilmekle başlamıştım. on bir sağ taraf için, on bir sol taraf için ayıracağım. yirmi iki ilmeği de sırt için koyacağım. Gördüğünüz gibi saydım. on birinci ilmeğimi tuttum bu şekilde. İçinden geçiriyorum. Tekrar on bir ilmekte sağ taraftan sayıyorum. Gördüğünüz gibi. on birinci ilmeği bu şekilde içinden geçirdim. Ve ortada ne kaldı bana? yirmi iki ilmek kalmıştı. Tekrar sayıyorum gördüğünüz gibi. Ve bunları da en sondaki ilmekleri bu şekilde kapatıyorum. Yine bu tarafı da kapattım. Şimdi ipimin olduğu yerden ön kısmını örmeye başlayacağım. Evet, şimdi başlıyoruz. İlk ilmeğimi düz bir şekilde alıyorum. Ve sırada gelen ilmeğimi, yani ikinci ve üçüncü ilmeğimin üstüne koyuyorum. Ve burada bir tane kesiyorum. Yakanın oyuntusunu verebilmek için. Daha sonra son iki ilmeğim kalana kadar düz örmeye devam ediyorum. Son iki ilmeğim kaldı. Bunu da kol ağzı iç, altı için kapatıyorum. Gördüğünüz gibi üst üste koyup ikisini birlikte örüyorum. Ve böylelikle ilk sıram bitmiş oldu. Tekrar hiçbir işlem yapmadan son üç ilmeğim kalana kadar devam ediyorum.
Evet, gördüğünüz gibi son üç ilmeğime geldim. Burada da iki ilmeğimi üst üste koyuyorum ve bir kesme daha yapıyorum. Gördüğünüz gibi üst üste koydum ve kesiyorum. Kalan son ilmeğimi düz bir şekilde örüyorum. Evet, bu sırayı da tamamladık. Diğer sıraya geçtim. Yine buradan ilkini düz alıyorum. Tekrar ikinci, üçüncünün üzerine koyup bir kesme daha yapıyorum. Ve sıra sonuna kadar bu şekilde düz örmeye devam ediyorum. Ve son ilmeğimi de düz bir şekilde aldım, hiçbir işlem yapmadan. Yine tekrar son üç ilmeğim kalana kadar düz örmeye devam ediyorum. Ve son üç ilmeğim kaldı. Gördüğünüz gibi tekrar bir kesme işlemi daha yapıyorum. Ve kalan son ilmeğimi düz bir şekilde alıyorum. Gördüğünüz gibi beş ilmeğim kaldı ve beş ilmek benim için yeterli bir sayı. Şimdi hiçbir kesme işlemi yapmadan düz örmeye devam ediyorum. İstediğim uzunluğa gelene kadar. Gördüğünüz gibi yaka oyuntumuz bu şekilde V olacak ve istediğim uzunluğa kadar örmeye devam ediyorum düz bir şekilde. İstediğim uzunluğa geldi. Arkasını çevirdim ve şu şekilde sayacağım. Sırttan gelen kısmı saymıyorum. Üzerinden saymaya başladım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz sıra benim için yeterli. Bu sayıyı artırıp azaltabilirsiniz. Evet, şimdi diğer tarafı örmeye başlayacağız. Evet, şimdi yine motifimin ön yüzündeyim. Bu kapattığım kısımdan ipimi bu şekilde ucunu açtım ve ipimi oraya bağlıyorum. Ve ipimi bağladıktan sonra kol altı için bir tane ilmek keseceğim. Yani ilmeğimi yandaki ilmeğin üstüne koyuyorum ve bir tane ilmek kesmiş oluyorum kol altı için. Sonra geriye kalan ilmeklerimi son üç ilmeğim kalana kadar düz bir şekilde örmeye devam ediyorum.
Evet, son üç ilmeğim kaldı. Burada da iki ilmeğimi üst üste koyup yaka oyuntusu için bir tane kesiyorum. Ve son ilmeğimi düz bir şekilde alıyorum. Tekrar bir üst sıraya geçtim. İlk ilmeğimi düz alıyorum. Yaka oyuntusu için tekrar ilmeklerimi üst üste koyup bir tane daha kesiyorum. Ve sıra sonuna kadar başka işlem yapmadan düz bir şekilde örmeye devam ediyorum. Evet, sıra sonundaki ilmeğimi de düz bir şekilde aldım ve son üç ilmeğim kalana kadar tekrar devam ediyorum. Yani diğer yan için ne yaptıysam aynı işlemleri tekrarlamaya devam ediyorum. Bu şekilde son üç ilmeğim kalana kadar örüyorum ve gördüğünüz gibi son üç ilmeğim kaldı. Yine üst üste koydum ve yaka oyuntusu için bir tane kesiyorum. Son ilmeğimi düz alıyorum ve bir sıra daha bitti. Bir üst sıraya geldiğimde tekrar ilk ilmeğimi düz alıyorum. Tekrar yine bir tane daha kesiyorum. İki ilmeği üst üste koyup kesiyorum. Ve düz örmeye devam ediyorum sıra sonuna kadar. Evet, son ilmeğimi de aldım. Tekrar hiçbir işlem yapmadan gördüğünüz gibi beş tane ilmeğim kaldı. İstediğim uzunluğa gelene kadar hiçbir işlem yapmadan düz bir şekilde örüyorum. Evet, şimdi bitti. Neredeyim? Sırtı öreceğiz. Ee, tekrar ipimin ucunu bu şekilde açıyorum ve motifimin ön yüzünden ipimi gösterdiğim gibi bağlıyorum. Ve örmeye devam ediyorum. Tekrar kol altı için iki ilmeği üst üste koyup bir tane kesiyorum. Daha sonra hiçbir işlem yapmadan sıra sonunda iki ilmeğim kalana kadar ilmeklerimi düz örmeye devam ediyorum.
Ve son iki ilmeğim kaldı gördüğünüz gibi, onu da üst üste koyup hiçbir işlem yapmadan kapatıyorum. Bütün kesme işlemlerim bitti. Artık bütün sıraları hiçbir işlem yapmadan dümdüz örmeye devam ediyorum. Gösterdiğim gibi ilmekleri birbirinin içinden geçirerek istediğim uzunluğa gelene kadar örmeye devam ediyorum. Evet, sonunda istediğim uzunluğa geldi. Motifimin ön yüzü bana bakıyor. Bu şekilde tersine çevirip katlıyorum. Yani köşeleri bu şekilde, kenarları katladım. Sonra zaten iplerimi kesmiştim. Ön yüzden, yani gösterdiğim gibi ön yüzdeki ilmekleri arka yüzdeki ilmekleri içinden geçirerek kapamaya başlıyorum. Gördüğünüz gibi ön yüzdeki ilmekleri arka yüzdeki ilmeklerin içinden kapamaya başlıyorum. Yeleğimin tersindeyim ve şekilde gösterdiğim gibi ilmekleri birbirinin içinden geçirerek kapıyorum. Evet, kolun bir tanesini kapattım. Şimdi diğer kolu kapatıyorum. Yine aynı şekilde şekilde gösterdiğim gibi ilmekleri birbirinin içinden geçirip kapatıyorum. Evet. Şimdi kol ve sırtı birbirine bu şekilde bağladım. Kalan ilmeklerim var. Yumağımdan gelen ipin zıttı yönde, yani ipin bağlı olmadığı yönde bu şekilde ilmekleri birbirinin içinden geçirerek kapıyorum. Şekilde gösterdiğim gibi ilmekleri birbirinin içinden geçiriyorum ve sıra sonuna kadar bu şekilde ilerliyorum. Hiçbir işlem yapmadan. Sadece ilmekleri birbirinin içinden geçiriyorum.
Evet, gördüğünüz gibi kapama işlemim yavaş yavaş bitiyor. Son iki ilmeğim. Ve son ilmeğimi de bu şekilde alıyorum. Yumaktan gelen ilmeklerim var. İki tane ilmek açmanız yeterli olacak. Bu şekilde ilmekleri açıyorum. Ve artık ipimi burada kesiyorum. Açmış olduğum ipi son ilmeğimin içinden geçiriyorum. Ve artık örgümüz bitti. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin. Ve gördüğünüz gibi gayet güzel. Kalan ipleri içinden yürüteceğim. Hepsini saklayacağım. Gayet güzel oldu. Güzel günlerde kullanılsın. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşürüz.